Evet, yangın hakikaten korkunç boyutta. İnanılmaz bir rüzgar var. Benim mikrofon da gitti, öbür mikrofona yetişemiyorum. Arabaya ulaşmam lazım. Böyle idare edeceğiz şimdilik. Ya adeta cehennemi yaşıyoruz. Yani dün evvelsi gün yangınlar bir nebze ama Dardanos Güzelyalı inanılmaz bir tehdit altında. Karşı tarafa da geçti. Jandarma kampı yanıyor. Çamlıbel sitesi yanıyor. Bu tarafa da geçti. Asker de sahaya indi ama tam T E D Koleji'nin karşısı F M A Koleji'nin alt tarafına geçti. Askerler ellerinde ağaç dallarıyla. Evet. Çok duman var. İnanılmaz bir duman var. Yani oraya geçmek mümkün değil. Güzelyalı tarafına geçmek mümkün değil. Bu tarafa da sıçramıştı. Burada önlediler ama nafile, şurayı tutmak lazım. F M A Koleji'ne de gelecek. Eyvah. Eyvah, korkunç bir duman. Göz gözü görmüyor burada. Ne güzel yalıya geçebiliyoruz. Arada sıkıştık kaldık. T E D Koleji. Arka tarafta villalar vardı. Onlar tamamen yangın içinde ve duman altı.